Arkadaşlar merhaba. 26 Mayıs 2022 hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda KAP haberlerini sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de katıl tarafından üye olan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Bugün tüm indikatörlerin olumlu sinyal verdiği güzel bir hisseyi sizlerle paylaştım. Muhakkak bu videoyu izleyin arkadaşlar. Hem uzun vadede rekor bilanço açıklamıştı. Uzun vade listesine de bunu ekledim. Şurada hatta portföye yeni hisse ekledim rekor bilanço diye video yükleniyor arkadaşlar. Birazdan kanalda olacak. Muhakkak izleyin arkadaşlar. Bir de şurada büyüyen şirketler, güzel bilançolar, uygun fiyattaki hisseler diye video paylaştım. Bunu da katıl üyelerinden çok kişi izlemedi. Videolar size ulaşmıyorsa da muhakkak mail atın arkadaşlar. Bunları izleyin. Hatta buradaki hisselerden bir tanesi de dün tavan yaptı arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz kalmış hisseleri sizlerle paylaştım. Muhakkak izleyin arkadaşlar. KAP haberlerine geçelim. MLP Sağlık'la ilgili dün şu haber paylaşıldı. Payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Söz konusu geri alımın amacı sağlıklı fiyat oluşumunun desteklenmesi ve pay sahiplerine uzun vadeli cazip bir yatırım imkanı sunulması diye belirtilmiş. Yönetim kurulu karar tarihi 25.05.2022. Geri alıma konu pay miktarı 20 milyon 803 bin adet arkadaşlar. Ödenecek azami tutarda 650 milyon TL. Geri alıma konu edilecek azami pay sayısının şirketin çıkarılmış sermayesinin %10'una karşılık gelen 20 milyon 803 bin 720 adet pay olarak belirlenmiş arkadaşlar. Geri alım işleminin yapılacak ilk genel kurul toplantısının gündemine alınarak genel kurulda pay sahiplerinin bilgi ve onayına sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. MLP Sağlık'la ilgili esasında güzel bir haber. Umarım genel kuruldan da olumlu haber çıkar. Bunu da sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Aselsan'ın kar payı dağıtımı ile ilgili bir haber var. Burada nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu belirtilmiş. 1 TL nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak 0.18 TL. Kesinleşen nakit kar payı hakkı kullanım tarihi 16.11.2022 arkadaşlar. CEO Event Media ile ilgili yeni iş alımı ile ilgili bir haber var. Burada haber şöyle. Şirketimiz CEO Event Media AŞ'nin yeni iş alımı olarak 28 Mayıs ile 12 Haziran 2022 tarihleri arasında Ankara Altındağ Belediyesi bölge sınırları içinde gerçekleşecek Başkent Kültür Yolu Festivali etkinliğinin organizasyon hizmetlerine ilişkin olarak Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile KDV dahil 26 milyon 362 bin TL tutarlı hizmet sözleşmesi imzalanmıştır diye belirtilmiş haberde. CEO Event Media ile ilgili esasında güzel bir haber. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Bobet'le ilgili de pay geri alım haberleri devam ediyor arkadaşlar.
Bobet en son dün 25.05.2022 tarihinde 445.977 adet payı 5.6 TL'den geri aldı arkadaşlar. Ve Bobet payları 8.4 milyona ulaşmış arkadaşlar. Burada geri alma konu pay miktarı 12 milyon adetti. Yani buradaki rakama ulaşması için yaklaşık 3 milyon adet daha payın geri alınması gerekiyor arkadaşlar. Verusa Holding de arkadaşlar pay geri alımına başlamıştı. Bu haberi sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. 23 Mayıs 2022 tarihinde 17.151 adet pay 55.7 TL'den geri alınmıştı. Geri alma konu pay miktarı 1 milyon 750 bin adet, ödenecek azami tutar 105 milyon TL arkadaşlar. Dün geri alınan paylar bu ortalama fiyat arkadaşlar. Ve şirketin sahip olduğu Verus payları 45.801 adete ulaşmış. Şirket sermayesinin oranı şu anda %0.06. Yani geri alıma konu pay miktarı 1 milyon 750 bin adet arkadaşlar. Aydem Yenilenebilir Enerji'de paylarını geri toplamaya devam ediyor arkadaşlar. Geri alıma konu pay miktarı 20 milyon adetti. İlk alımı 17.02.2022 tarihinde Aydem 200 bin adet yapmıştı. İşlem fiyatı o zaman 7.97 TL idi arkadaşlar. Bu ay baktığımızda 18 Mayıs'ta ve son 25 Mayıs'ta hisse alımı yapılmış. Yani bu ay 500 bin adet hisse geri alınmış. Son alım dün yapıldı. 300 bin adet hisse alındı. 8.32 TL ortalama fiyattan geri alım yapılmış arkadaşlar. Hacı Ömer Sabancı Holding ile ilgili de payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Sabancı Holding ilk olarak 17.11.2021 tarihinde 13.71 TL'den hisse geri alımına başlamıştır arkadaşlar. Son alım işlemi dün yapıldı. 25.05.2022 tarihinde 100.000 adet pay 19.95 TL'den geri alındı arkadaşlar. Yani bu aya baktığımızda Mayıs ayında ayın 5'inde, 6'sında, 9'unda, 11'inde, 12'sinde, 17'sinde, 23'ünde, 24'ünde ve 25'inde geri alım yapılmış. Yani bu ay ilk 05.05.2022 tarihinde o zaman hissenin fiyatı 20.24 TL'den alım yapılmıştı. Şu anda en son ortalama 19.95 TL'den geri alım yapılmış arkadaşlar. Ve şirketin sahip olduğu pay sayısı 46 milyon 227 bin adet olmuş arkadaşlar. Bu payların sermaye oranı da %2.26 olmuş. Girişim Elektriğin yeni iş ilişkisi haberi var. Burada haber şöyle. Şirketimiz %70 bağlı ortaklığı Europower Enerji ve Otomasyon AŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'den trafo merkezleri ve YGD binaları için orta gerilim hücreleri alımına yönelik 413 bin euro sipariş almıştır. Güncel Euro TL kuruna göre sipariş bedeli 7 milyon 227 bin 500 TL'lik bir iş arkadaşlar. Gübre fabrikaları ile ilgili de kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Burada nakit kar payının ödenmeyeceği belirtilmiş arkadaşlar. İlgili öneri 25.05.2022 tarihli genel kurulda hissedarlarımız tarafından onaylanmıştır diye de belirtilmiş arkadaşlar. Emek Elektriğin de arkadaşlar bedelli sermaye artırımı ile ilgili bir haberi var.
Burada rüçhan hakkı kullanım oranı %200 olarak belirtilmiş. Mevcut sermaye 75 milyon TL, kayıtlı sermaye tavanı 300 milyon TL, ulaşılacak sermaye de 225 milyon TL arkadaşlar. Burada yönetim kurulu 25.05.2022 tarihinde toplanıyor arkadaşlar ve bedelli sermaye artırımı ile ilgili başvuru işlemlerinin başlatılması için yönetim kurulu üyesi Zeynep Ece Arabul'un yetkili kılınmasına oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Bu haberle ilgili olumlu bir gelişme olduğunda bunu yeniden kanalda sizlerle muhakkak paylaşacağım. Videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. KAP haberlerini özet şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.